Marmaris'te kaldığı otelden çıktıktan sonra kayıplara karışan Rus turistten on dört gün sonra acı haber geldi. Arama çalışmalarında turistin önce telefonu, ardından da cansız bedeni bulundu. Kadının ölüm nedeni otopsiyle belirlenecek.
on dört gündür haber alınamıyordu. Turist kadının cansız bedeni bulundu. Rus turist Natalya Somova on bir Ağustos'ta Moskova'dan Marmaris'e tatil için gelmişti. on yedi Ağustos sabahı saat yedi sularında kaldığı otelden doğa yürüyüşüne çıktı. Rus kadından bir daha haber alınamadı. on dokuz Ağustos'ta ülkesine dönmesi gerekiyordu ama o uçağa da binmedi Natalya Somova. Yakınları güvenlik güçlerine haber verdi. Arama çalışması başladı. Güvenlik kameraları tek tek incelendi. Kadının son olarak Karya yürüyüş yoluna gittiği tespit edildi ve çalışmalar o yol güzergahında sürdürüldü. Ekipler Sarp arazide Moskova'da yapılan bir alışverişin fişini buldu. Didik didik aranan bölgede günler sonra da bir cep telefonu bulundu. Ve üzücü haber aramaların on dördüncü gününde geldi. kırk sekiz yaşındaki Rus turistin cansız bedeni deniz kıyısında bulundu ve sahil güvenlik tarafından kıyıya çıkarıldı. Talihsiz kadının kesin ölüm sebebi otopsinin ardından belirlenecek.